Ben Fisun Yılmaz. Herkese sağlıklı, mutlu günler diliyorum.
Türk mutfağında tatlı dendiğinde akla ilk olarak şerbetli tatlılar gelir. Hele de iftar sofralarının ve bayram ziyaretlerinin vazgeçilmeyen tatlılarının başında el yapımı çıtır çıtır hamurlarıyla yapılmış baklavalar, kadayıflar gelmektedir. Ama tatlıların kıvamında olmasının en önemli unsuru ise şerbetidir. Şerbet yapımı için en kritik konu ise su ve şekerin ölçüsünün doğru belirlenmesidir. Klasik tatlılar için şerbet ölçüsü genellikle bir ölçüye bir ölçü olacak şekildedir. Yani bir su bardağı suya bir su bardağı şeker gibidir. Tabii ki bu oran tatlının miktarına göre çoğaltılmalıdır. İrmikli tatlılarda su miktarı şekere oranla daha fazla olurken hamurlu tatlılarda şeker miktarı daha yoğun olmalıdır. Baklava yaparken ise şeker ve su oranı genellikle eşit olur. Şerbetin kıvamının doğru olması için kaynatma süresi de oldukça önemlidir. En iyi şerbeti elde etmek için şekerin su içinde eriyip kaynamaya başlamasının ardından şerbeti kısık ateşte on beş yirmi dakika kadar daha kaynatmak gerekmektedir. Bu esnada şerbet sık sık karıştırılmalıdır. Elbette şeker ve su miktarı arttıkça kaynama süresi de o oranda uzayacaktır. Şerbetin kıvamını anlamanın en kolay yolu ise hazırladığınız şerbetten bir damla işaret parmağınızın üstüne koyun. Damla yayılmıyorsa şerbetinizin kıvamı olmuş demektir. Diğer önemli konu ise şerbetleme esnasındaki ısı durumlarıdır. Hem şerbetin hem hamurun sıcak olması tatlınızın hamur olmasına sebep olacaktır. Şerbeti dökerken revani gibi kekli tatlılarda kekin soğuk, şerbetin ise sıcak olması gerekmektedir. Sarma ya da baklava gibi tatlılarda ise tatlının fırından yeni çıkmış olması, şerbetin ise oda sıcaklığında soğutulmuş olması gerekmektedir.
Evet, bugünlük de bu kadar. Başka bir ya bunları biliyor musunuz videosunda buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın ve kanalıma abone olmayı unutmayın.